Vurma amına koyarım seni. Lan!
Dur oğlum bak, Joker'im sikerim belanı. Joker'e karşı Joker'im ona göre. Sakın Joker'e karşı yanlış bir şey yapma, sikerim seni. Amına koydum Batman'e.
Elimde kaç mol H iki var?
Senin almış beyazını aydan saçlarını.
Bayramın üçüncü günüdür oğlum. Ahmet.
Sana ne la? Sana ne la? Sana ne la?
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Babamın genlerini, güzellik ve harikuladelik konusunda da babamla annemin ikisinin de genlerini aldığım için erken yaşlanmayacağım.
Kimdir bu yarrak?
Kalbim yaralı, gönlüm yaralı.
Sana sıkı sıkı sarılıp ağlamak istiyorum.
Ben de diyorum niye yazmıyor?
Meğerse sevgili yapmış. Zalimin kızı.
Tamircisin, delikanlıysan seni videoya çekiyorum. Anlat şimdi. Ben senin yaptığın işe o parayı hak ettiğini bir düşünmüyorum. Sen ne kadar karaktersiz bir tamircisin lan.
Nasıl karaktersizsin lan?
Seni niye çağırdım lan ben bu eve?
Sen beni niye çağırdın?
Makinem- Evet sen bana ne dedin?
Su, makine su boşaltmıyor dedin. bana. Ben de tamam geleyim yapayım bakayım dedim. Geldim.
Ne dedin önce? Su boşaltmazsa pompa motoru bir de değişirse kaç para fiyat verdin?
Aynen. iki yüz.
Tamam dedim ben, iki yüz olursa ya yaptırırım.
Evet.
Eğer hiçbir şey yoksa
Nasıl hiçbir şey yoksa yüz lira alırım dedim.
Bayağı. yüz lira mı?
Evet.
Niçin alacaksın o yüz lira hiçbir şey yokken?
Nasıl hiçbir şey yok ya lan? Bak bakayım bak, boklu donunu çıkarttım ben senin pompandan.
Nereden çıkarttın?
Pompandan çıktı bak bu.
Şimdi düzeldi mi?
Düzeldi bak, çatır çatır çalışıyor bak.
E şimdi tamam, hiçbir parça takmadın etmedin. Ben sana yani benim donumu çıkarttın diye sana yüz lira vermek mi zorunda
Ben buraya geldim, bilgimi verdim sana, gösterdim, hallettim bak, işini hallettim senin.
E?
E?
Kaç para?
yüz lira vereceksin bana.
Ne iş yaptın oğlum yüz lira?
Nasıl lan, boklu donunu çıkarttım görmüyor musun?
twenty eighteen in that Porsche Carrera. Yeah, pouch. Racks in a quarter ounce.
Elanur bela, kafalar fena, gözlerim ela.
Zalim geceler, uykular haram oldu gençliğim bak sana.
Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kızım az yavaş da yavaş. Soluğum kaldı, Allah kahretmesin. Ay! Seni ben doğurduğum gün var ya, o doğurduğum güne keşke bir kez daha sorsalardı bana dünyaya getirmek istiyor musun bunu diye. Allah'ım sana geliyorum. Lütfen.
Şanlıurfa Süper Lig'e sözü ne kadar güzel kulağımıza.
Ya baba bu adam beş sene önce neredeydi ya? Ya bu adam neredeydi ya? Kurban olayım ben bu adamı ya. Ne kadar güzel konuşuyor, bana çık ya. Ya bana çık ya, ne kadar güzel konuşuyor. Ya ne kadar güzel konuşuyor. Bak bu vallahi hoş konuşuyor. Ağlama bak mümkün mü ya? Vallahi. Ya vallahi. Ya vallahi.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Gözlük kadar boyu var ama bütün hayatımızın düzenini bozabiliyor. Evlenmeyin. Hoş geldin aşkım. Aldın mı suları? Canım benim. Teşekkür ederim.
Ne oldu gene, ne iş karıştırıyor?
Saçmalık bu.
Bence de.
Uzak dur benden.
Hayır sığmıyor mu?
Amını cinsini sikerim, beni çekme. Amına koydumun çocuğu. Çekme beni, çekme. Amına koydumun çekme. Hayır. Ay! Beni çekme lan, beni beni. Hadi sana ne oldu?
Kalbim yaralı, gönlüm yaralı.
Erkekler ne ister?
Açık konuş. Genel olarak mı söyleyeyim, açık konuşayım mı?
Yani genel olarak.
Nude ister.
Nude.
Evet. Ben bence de öyle.
Çok mu istediler sizden?
Çok yani.
Sen okula gitmiyor musun?
Arabaya binin şimdi gideceğiz.
Arabayla mı gideceğiz okula?
Biz bu çocuğu alıp götürelim ya.
Sen bizle gitse. Şşş. Efe.
Bu ses, bu ses nereden geliyor?
Senin de bizle git. Tamam mı?
Hadi amına koydum, yürüysene de.
Gel işte şerefsiz.
Şerefsiz götünle siktirin bu.
Kardeş, Antalya bir girişimiz oldu. Bir de çıkışımız oldu. Çalıştık, para kazandık.
Glikojen üç tane canlıda karşımıza çıkacak. bir. Bakteri. iki. Mantar. üç. Benim karı. Yani hayvanlar aleminde. Ben ben de hayvanım biliyorum. Lan vurma lan. Heh.
Ben de Sivaslıyım, ben de.
Çile böyle benim çile. Çile.